Başkentte gözler yeniden Ankapark dosyasına çevrildi. Cumhuriyet Halk Partili Mansur Yavaş yönetimindeki Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik konser vurgunu soruşturmasının ardından bomba gibi bir gelişme daha yaşandı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin 2021-2024 yılları arasında düzenlediği konserlerde kamu zararı oluştuğu iddialarıyla yürütülen soruşturmanın ardından bu kez Ankapark dosyasını gündemine aldı. Başsavcılığın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş hakkında görevi kötüye kullanma suçlamasıyla İçişleri Bakanlığı'ndan soruşturma izni talep ettiği öğrenildi. Talebin, Ankapark'ın Mansur Yavaş döneminde kapatılması, korumasız bırakılması, içindeki malzemelerin çalınması ve yaklaşık 3 milyar liralık kamu malı zararının oluştuğu iddialarına dayandığı belirtildi. Soruşturma dosyasında parkın kapalı kaldığı süre boyunca yeterli güvenlik önlemlerinin alınmadığı ve tesisin bakımsızlık nedeniyle zarar gördüğü yönünde tespitler yer aldı. Başsavcılığın yaptığı incelemenin ardından Mansur Yavaş hakkında soruşturma izni verilip verilmeyeceğine ilişkin nihai kararı İçişleri Bakanlığı verecek. Ankara Büyükşehir Meclisi AK Parti Grup Başkanı Nihat Yalçın da geçtiğimiz günlerde Ankapark'ı meclis gündemine taşımış, 6 yıldır kapalı olan parka bakım onarım adı altında farklı ihalelerde toplamda 769 milyon lira harcandığını belirtmişti.
Şimdi diyorsun ki fantazi proje yapın. Neymiş bu fantazi proje? Anka Park. Taktınız Anka Park'ı bir dilinize doladınız. Anka Park'a 2023 ve 2024 yıllarında 769 milyon lira Ankara Büyükşehir Belediyesi harcadı. Anka Park'ın bakım ve onarımına 769 milyon liralık grup sözcüğünüzün yetkilisi olduğu şirkete verdiniz dedik. Hanımefendi yok ben dedi yetkilisi değil. Kendi beyanatları var, kendi açıklamaları var, kendi belgeleri var elim. 2023 yılında havuz yalıtım işini verdiniz. 2,5 yıl geçti üstüne. Havuzların yalıtımı yapıldı. Neden açılmadı? 769 milyon lira para harcadınız. Anka Park'la ilgili arada bu ışıklarını açıyorsunuz 2 gün, geri kapatıyorsunuz. Ankara'nın çocukları bunu merak ediyor. Anka Park açacak mısınız? Açmayacak mısınız? Açmayacaksanız neden para harcıyorsunuz? Neden ihale yapıyorsunuz? Açacaksanız 5 yıldır soruyoruz, her sorduğumuzda açacağız diyorsunuz. Ne zaman açacaksınız? Biz bunu da merak ediyoruz.